Знаходитесь в залі пам'яті, що є частиною меморіального комплексу за ініціативи Міністерства оборони.
Bu salon Bakanlık відвідувач.
сорок осіб це
Tarihi
Іловайськ.
десятого липня.
Вельмишановний
Hoş geldiniz Ukrayna'da.
Турецька Республіка є ключовим
Önemli ortak partner ve önemli
висловити слова вдячності уряду Турецької Республіки, а також реабілітацію та
Я теж дуже вам дякую.
Evet, iyi günler, good afternoon. İlk e, Ukrayna'ya ayak bastığımız andan itibaren de gösterdiğiniz ev sahipliğine bir kez daha e, basın huzurunda teşekkür etmek istiyorum.
Землі.
Stratejik ortaklığı olan e, ve komşu olan, Karadeniz üzerinden komşu olan iki ülke arasındaki e, ikili ilişkilerle birlikte bölgesel konuları da ayrıntılı bir şekilde görüşme fırsatı bulduk. Covid nedeniyle birçok dünyada birçok ülkede olduğu gibi burada da Birçok Ukraynalı vatandaşımız e, hayatını kaybetti.
О, питання.
Şahsım ve delegasyonum adına onlara, e, ailelerine e, taziyelerimi sunuyorum.
Я е, хочу поспівчувати від е, всіх е, сі- сім'ям, від свого імені, імені членів моїх земля їм пухом.
Ailelerine sabırlar diliyorum. Diğer konularda olduğu gibi bu konuda da e, ilişkilerimiz ve dayanışmamız devam edecek. Ortaya çıkan durumun hafifletilmesi için onunla mücadelede ihtiyaç duyulan konularda gerçekten elimizden geldiğince biz yardımcı olduk, olmaya devam edeceğiz. Türkiye ve Ukrayna arasında köklü ilişkiler var, tarihi bağlar var, ortak değerlerimiz var, ortak çıkarlarımız var. Dolayısıyla bu ışığı, bunların ışığı altında çalışmalarımızı yürütmek durumundayız. Bu temelde e, ilişkilerimiz, e, ikili ilişkilerimiz e, her alanda gelişirken özellikle savunma ve güvenlik konusunda e, çok önemli e, adımlar atıldığını da söylemek istiyorum. Ülkelerimiz arasındaki ikili ilişkilerin gelişmesi sadece ülkelerimizin yararına değil, aynı zamanda tüm bölge içinde çok önemli yararlar, yararlı sonuçlar doğuracağını da burada belirtmek istiyorum. Birçok konuda ortak ve benzer görüşleri paylaştığımızı memnuniyetle müşahede ettik. Ülkelerimizin hak ve menfaatlerinin korunması ve kollanması için, güvenliğimiz için, halkımızın refahına katkı sağlamak için ikili ilişkilerin çok önemli olduğunu, bunlardan bunların geliştirilmesinin ve birlikte çalışmamızın mali konular dahil ülkelerimiz için çok yararlı olacağına, bunun da ülke ülkeye çok ciddi yararlar sağlayacağını bir kez daha burada altını çizmek istiyorum. Birçok kez en üst düzeyde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dahil, en üst düzey dahil birçok düzeyde tekrarlandığı gibi burada bir kez daha söylemek istiyorum.
Підкреслити.
Biz Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve bu konuda barışçıl yöntemleri sonuna kadar destekledik, destekleyeceğiz. Barışçıl yöntemlerle, diplomatik yöntemlerle bu sorunun çözülmesi için ne yapılması gerekirse bunların yapılmasını, bunlara da bizim de her türlü desteği sağlayacağımızı da burada bir kez daha ifade etmek istiyorum.
І хочу підтримку.
Diğer taraftan bir kez daha ifade etmek istiyorum ki biz e, Türkiye olarak e, Kırım'ın ilhakını tanımadık, tanımayacağız. AGİT Özel Gözlem Misyonu'nun burada çeşitli faaliyetler yaptığını, bu çalışmaların e, bütün sorunların tamamını çözmek gibi bir e, sonuca gidemese dahi gerginliği azaltması bakımından önemli roller oynadığını, dolayısıyla bu faaliyetleri de yine gerçekten bize desteklediğimizde bilmenizi istiyorum. Bilindiği üzere e, Türkiye olarak biz başlangıçtan beri e, Ukrayna'nın Avrupa Atlantik kurum ve kuruluşlarıyla olan entegrasyonu konusunda bütün girişimleri destekliyoruz. Ukrayna'nın son olarak NATO'daki geliştirilmiş fırsatlar ortaklığına katılımı da büyük bir memnuniyetle takip ettik. Bundan dolayı da değerli dostumu kutluyorum. Karadeniz'deki istikrarın, Karadeniz'deki güvenliğin kıyıdaş ülkeler tarafından sağlanmasının uygun olacağını, onlar tarafından sağlanması gerektiğini, gereksiz gerilemeden kaçınılması gerektiğini de burada bir kez daha önemli vurgulamak istiyorum.
Хотів би підкреслити нашу вдячність Туреччині за те, що вона непохитно і послідовно підтримує усі заходи, спрямовані на відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. За нашою оцінкою, візит міністра національної оборони Туреччини до України є подією, яка відображає стратегічний характер наших відносин, масштабне оборонне співробітництво та взаємну налаштованість на забезпечення миру і безпеки у Чорноморсько-Азовському регіоні, яке отримала Україна після набуття статусу партнера НАТО з розширеними можливостями.
Göstermektedir. Olacaktır.
На завершення хочу ще раз подякувати нашому гостю і передати йому слово.
Teşekkür ediyorum.
Спасибі.